Bebeğin doğmadan önce benim sesimi duyması gerekiyormuş. Doğduktan sonra tanıması için. E tabii sizin bağınız çoktan oluştu. Bizimki de yavaş yavaş oluşacak. Lale, ben de her zaman yanınızda olacağım.
Teşekkürler. Aslında ben çok başka hayal etmiştim biliyor musun? Yani biriyle tanışırım, ona aşık olurum. Sonra evlilik planları yapar, bebeğim öyle olur diye düşünüyordum. Ama şimdi yaşadıklarıma bak.
Öyle. Ne demişler? Hayat, sen başka planlar yaparken başına gelenlerdir.
Evet ya, çok doğru.
Sen babanın sesinden tanırsın değil mi babacığım? Değil mi benim aslan oğlum?
Bak ya, ikinci defa yapıyorsun bunu.
Ne? Ne yaptım?
Erkekmiş gibi konuşuyorsun. Ya kızsa, ya seni duyuyorsa ve sana küserse. Hı?
Tamam. Lale, sana bir şey söyleyeceğim. Bir daha öyle bir şey yaşamayacaksın. Sana söz veriyorum.
Ay nihayet Onur arıyor.
Ama ben nasıl açacağım ki şimdi telefonu? Ay kesin her şeyi duydu, bana çok kızacak.
Sen kızmayacağını mı düşündün?
Anne ne yapacağım ben?
Bana bu soruyu daha önce sorsaydın bu durumlara düşmezdin.
Anneciğim, bunları söyleyeceğine, mobbing yapacağına bana ne yapacağımı söyle.
Ver şunu bana, ver. Alo Onurcuğum. Şebnem ben.
Merhaba, nasılsınız?
Ee, teşekkürler. Ee, Onurcuğum, Pelinsu rahatsızlandı.
Öyle mi? Nesi var?
Yani birkaç gündür kendini iyi hissetmiyordu. Bilmiyorum, bana da anlatmadı ama ya babasının rahatsızlığı, senin bu durumun... Mahvoldu yavrum, mahvoldu.
Her şey üst üste geldi tabii.
Ee, şey, ben ona sakinleştirici verdim. Uyanınca seni arasın, olur mu?
Tabii. Neyse, tekrar geçmiş olsun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Anne sana gerçekten inanamıyorum. Hakikaten senden korkulur.
Bu konuşma onu biraz sakinleştirmiştir ama yine de elinden çekeceğin var, söyleyeyim.
Merak etme, gerisini ben hallederim.
Bir daha bana danışmadan sakın bir şey yapma. Sakın.
Tamam anne, tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.